Hepinize merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlere antrenman sistemi ile alakalı bildiklerimi aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanala gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Destekleriniz beni motive ediyor. Burada bir topluluk oluşturmaya ve sizlere bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. Tekrardan hepinize güzel yorumlarınız için teşekkürler. Ayrıca sizlerle beraber yeni bir kariyere başlamak istiyorum. Yorumlarda ne tür bir kariyer istediğinizi yazabilirsiniz. Hepsini okuyup ona göre bir değerlendirmede bulunup kariyere başlayacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi kardeşim bak. Rakip analizi videomda anlattığım gibi. Kötü bir teknik heyetin varsa bu oyunda hiçbir şey yapamazsın. Antrenman da yapamazsın, analiz de yapamazsın, taktik de oluşturamazsın. Öncelikle teknik heyetin iyi olacak. Burada şimdi mesela bir kondisyon antrenörümüz var. Hocaya antrenör demeye bin şahit lazım. Burada bizi izliyorsa kusura bakmasın ama FM profili böyle yani. Kondisyon antrenörü oyun bizim için kondisyon antrenörlüğü istiyor. Disiplin seviyesi, kararlılık, motivasyon istiyor. 2, 7, 4. Bu adamdan kondisyon antrenörü belki gerçekte olur. Gene dediğim gibi tanıyanınız edeniniz varsa kusura bakmasınlar. Fakat FM'de bu adamdan antrenör olmaz. Ben size şöyle söyleyeyim. Yeni bir kariyer açtıysanız ilk önce teknik heyeti değiştireceksiniz arkadaşlar. İrfan Saraloğlu'na bakalım mesela. Asistan menajer. Futbolcu idare yeteneği istiyor. Potansiyel ve yetenek değerlendirme istiyor. 12 12 10. Bu adamdan da asistan menajer olmaz. Bu futbolcu idare yeteneğiyle bütün oyuncularınız size her gün her gün gelir. Hocam beni niye oynatmıyorsun der. Çünkü futbolcu idare edemiyor. Özellikle Türkiye'de çok iyi hocaları olan bir takım yok arkadaşlar. Ben eğer Türkiye'de kariyer açıyorsam şunu yapıyorum. Sözleşme, karşılıklı fesihi basıyorum hepsine. Buradan geç geç geç. Hepsi gösteriyor. Buradan hepsini tek tek arkadaşlar feshediyorum. Bir tane kaldı galiba arada. Bakayım aşağıda da var mı? Osman hocam. Güle güle hocam. Şimdi ne oldu? Gördünüz mü? Bir tek biz kaldık antrenör ekibinde. Bu antrenör ekibini arkadaşlar eğer iyi hocalarla, iyi antrenörlerle değiştirmezseniz antrenmanı iyi şekilde yapamazsınız. 100 tane rehber izleyin isterseniz. Önce antrenörler değişecek. Ben size birkaç tane örnek vereceğim. Siz de buna göre antrenörlerinizi seçebilirsiniz. Bir tane kondisyoner alalım mesela. Bizim için antrenörlerdeki en önemli 3 özellik kararlılık, motivasyon ve disiplin seviyesi. Bunlar düşük olmayacak arkadaşlar. En önemli şeyler bunlar. Burada kaleci antrenörü, mesela bir tane kaleci antrenörü alalım. 3 taneyi seçtik mi? Buradan da kaleci antrenörü seçtik. Tamam dedik. Çok mu fazla çıktı? Bize 2 tane lazım. Buradan önceliğimiz şeyler olsun. Bir takımda, farklı bir takımdaysa o antrenör, ona bir de ekstra ücret ödediğiniz için önce boştakiler olsun. Bakın disiplin, kararlılık 16, motivasyon 17. Burada da kaleci teknik özellikleri var. Fena sayılmaz. Daha iyisi var mı bakalım. Her şey yeşil olan var mı mesela?
Bu daha kötü. Mesela burası yeşil diye burası 7 ise de böylesini de almayın yani. Gerek yok. Biraz o yeşillerden, disiplinden falan kısarsınız. İyi bir kaleci antrenörü alırsınız. Mesela bu hoca, buna ben teklif vermiştim size göstermek için. Gördüğünüz gibi disiplin, kararlılık, motivasyon 17, 17, 18. Kaleci teknik antrenörlüğü, teknik olarak yaptığı antrenörlük 19, 18, 18. Harika bir kaleci antrenörü. Bunu takımınıza alıyorsunuz. Ondan sonra gene bunlar kalıyor. Buradan kondisyon antrenörü. Kondisyon antrenörü sadece kondisyon antrenörlüğü için teknik olarak bunu istiyor. Hiç çıkmadı mı? Bunları düşürdük 15'e. Bir tane geldi. Mesela 16, 15, 15, kondisyon antrenörlüğü 17. Bir kondisyon antrenöründen bütün istenilenler bunda var. İmza attır dedik. Onayla dedik. 3-5 gün sonra teknik heyetimizde. Asistan menajer alalım bir tane. Onu da kovmuştuk hocayı. Asistan menajere gene bunları seçin. Ama bunları çok yüksekten tutmayın. Asistan menajer için farklı şeyler istiyoruz çünkü. O da antrenmanlara katıldığı için gene bu üçü olması gerekiyor. Fakat ondan biz yetenek, potansiyel, futbolcu idare yeteneği. Önemli olarak bunlardan istiyoruz. Bunları 15 yapıyoruz. Bunu biraz kısıyoruz. Bak bir tane geldi. Murelli. Futbolcu idare yeteneği 16, potansiyel ve yetenek 15. Üstelik de disiplin, motivasyon ve kararlılığı yüksek olduğu için bu hoca bize antrenmanda da etkili bir personel olacak. Demek istediğim buydu. Bunu da alalım. Her antrenör için farklı özellikler var arkadaşlar. Bir de bir tane normal antrenör alalım mesela. Bu üçünü 15 yapalım. Eğer hocanın antrenmanından en yüksek verim almak istiyorsanız arkadaşlar bu üç özellik düşük olmayacak. Mesela savunma ve taktik 18-16, üstelik zihinselde 15. Bakıyoruz disiplin 15, kararlılık ve motivasyon 16-16. Bu harika bir savunma antrenörü. Asistan menajeri olacağım diyor. Bazıları böyle olabilir. Antrenör dersiniz. Bir yıl yükseltirsiniz. Biraz da cebine para atarsınız. Hoca gelir. Aklınızda olsun. Bir tane daha bakalım. Mesela bunun 18, 16, 17. Zihinsel özellikleri harika. Ama çok bir teknik olarak özelliği yok. Atla bunu. Buna bak. Bunun da aynı şekilde. Buna bak. Bak. Hücum, teknik, zihinsel. Harika bir hoca. Zihinsel de iyi. Disiplin, kararlılık, motivasyonu da iyi. Üst seviyede. Ve hücum tekniği 20-20. Bu hücum tekniği harika bir hoca mesela. Bu da gözlemci olmak istiyormuş. Antrenör dedim. Bir yıl daha ekledim. 3-5'te cebine attım hocanın. O 200 istiyormuş. Tamam gel hocam benim. Rehberdeyiz, sıkıntı yok. Buradaki arkadaşlar önemli şey, burada antrenörlere ne vereceğiniz burada gösteriyor. Mesela <clears throat> toplu oynama zihinsel taktik ister. Zihinsel teknik ister. Hücum, hücum teknik ister. Hücum taktik ister. Savunma, savunma teknik, savunma ve taktik ister. Kondisyoner, kondisyon antrenörü ister direkt. Kaleci antrenmanları da elle kontrol farklı, şut karşılama farklı özellikler ister. Yani biz de şuradan kaleci antrenörümüze bakalım. Elle kontrole 19, şut karşılama ve top dağıtımı 18 veriyor. Bunları ikiye ayırıyor antrenman sahasında. Aklınızda bulunsun. Öncelikle teknik heyet değiştireceğiz. Teknik heyeti düzgün, eli yüzü düzgün adamları getireceğiz. Ondan sonra antrenmana bakacağız. İkinci olarak mentorluk arkadaşlar. Buradaki mentorluk sizin genç oyuncularınıza yaşlı oyuncularınızın takviyesidir. Yani yaşlı oyuncunuz ve genç oyuncularınızı eşleştirirsiniz. Beraber çalıştırarak onların zihinsel özelliklerine artı bir etkide bulunursunuz. Burada harika bir örnek var. Kaan Ayhan. Kişiliği mükemmelliyetçi. Kararlılığı 16. Bu genç bir oyuncuya harika bir mentor olacaktır arkadaşlar Kaan Ayhan. Burada da genç bir oyuncumuz var. Ali Yeşilyurt. Ali Yeşilyurt'un kişiliği dengeli. Kaan Ayhan'la çalıştıkça arkadaşlar onun da kişiliği mükemmelliyetçiye doğru üst kademelere artacak. Üstelik de kararlılığı da artacak. Kaan Ayhan'la çalıştığı için. Kaan Ayhan'ın oyun karakteristiği özellikleri zamanla Ali Yeşilyurt'a adapte olacak. Ali Yeşilyurt'ta da aynı özellikler olacak. Hangi oyuncuyu kimle çalıştırırsanız onun özellikleri kademe kademe ona aktarılır. Zihinsel özellikleri de oyun karakteri özellikleri de. Aklınızda bu da bulunsun. Burada bir ipucu var. Burada dinlenme var arkadaşlar. Dinlenmede burayı iki kat yoğunluk yaptığınızda genç oyuncularınız daha iyi gelişir. Normal oyuncularınız da daha iyi gelişir. Fakat her zaman iki kat yoğunluk çalışmaz. Mesela Gabriel Sara bizim ilk 11 oyuncumuz. Sadece burayı iki kat yoğunluk yaptığım için Gabriel Sara sürekli maç oynayacağı için her zaman iki kat yoğunlukla çalışmayacak. Çünkü Gabriel Sara maçtan çıktıktan sonra bu şekilde bir kondisyon olacak. Bir gün sonra bu şekilde olacak. Diğer gün bu şekilde olacak. Bu şekle ulaşana kadar Gabriel Sara'nın kondisyonu zaten maç günü gelmiş olacak arkadaşlar. O yüzden en sondakini iki kat yoğunluk yapıyoruz ki maç oynamayanlarımız daha çok antrenman yapabilsinler. Bu yüzden iki kat yoğunluk burada önemli. Bireysele geçtiğimizde ise arkadaşlar burada oyunculara eksik olan özelliklerini bireysel olarak tamamlamaları için antrenmanlar verebiliriz. Berkan Kutlu'nun neyi eksik? Kafa vuruşu eksik. Şu anda sallıyorum. Kafa vuruşunu seçip hava toplarını seçip cesaret ve kafa vuruşuna ekstra çalıştırabiliriz. Burada Berkan'ı yeni bir mevkiye alıştırabiliriz. Ofansif orta saha yapacağım mesela ben Berkan'ı. Ofansif orta saha merkez yetersiz diyor ya, bu çalıştıkça burası yeşil olacak ve kendi mevkisi haline gelecek. Bu genç oyuncularda daha hızlı gelişir. Yaşlı oyuncularda biraz daha yavaş gelişir arkadaşlar. Aklınızda olsun ve oyuncuyu bu şekilde maçlarda burada oynatırsanız da oraya alışması daha kısa sürer. Bu da aklınızda olsun. Mesela şu an antrenörleri gönderdiğim için yeni oyun karakteristine çalıştıramıyorum ama buradaki oyun karakteristlerini de antrenörünüz geldiğinde buradan ona uygun olanı seçip çalıştırabilirsiniz. Burada takvim.
Şimdi sezon başında çok fazla takım uyumuna etki edecek antrenmanlar yaptırmaz hocalar. Bu sizin aklınızda olmalı. İlk ay özellikle arkadaşlar, ben burada yapmış halini görüyorsunuz. Takım kaynaşması ve sosyal yardım her iki haftada birer tane olmak şekilde olması gerekiyor. Sezona iyi hazırlanmamız için. Çünkü takım uyumu burada çok kötü. Bizim takımımız için takım uyumu çok kötü. Bu antrenman, takım kaynaşması antrenmanı ise morale ve takım uyumuna çok fazla etki ediyor. Ağır idmanlardan sonra oyuncuların moral kazanması sezon başında fiziksel, taktiksel idmanlar önemli oluyor biliyorsunuz. O yüzden hem moral artıyor hem takım uyumu artıyor. Bizim için win-win haline geliyor. İlk aylarda unutmayın, özellikle her haftada 2 tane takım uyumuna etki edecek antrenman olmalı. Bir üçüncüsü de maç analizleri. Çoğu zaman maçlardan sonra arkadaşlar rejenerasyon olur. Rejenerasyondan sonra maç analizlerini altına onu seçmeyi unutmayın. Bu da bizim taktiksel yatkınlığımıza etki eder. Burada gördüğünüz üzere taktiksel yatkınlığımıza da sezon başında ne kadar etki eden antrenman yaparsak ilk maçlara o kadar hem takım uyumu hem de maç taktiği alışkanlığı olarak en üst seviyede gireriz. Buna dikkat edin. Burada da arkadaşlar bu sakatlık risklerini en iyi düzeyde görmek isterseniz spor bilimcileriniz iyi olmalı. Buraya bu sağlık merkezine arkadaşlar spor bilimcileri, baş fizyoterapistler bakar. Onlar ne kadar iyi olursa özellikle spor bilimcileri bakar ama burada baş fizyoterapistin olduğuna bakmayın. Spor bilimcileri ne kadar iyi olursa ve fizyoterapistler ikisi bir arada diyelim hadi. O kadar buradaki artan sakatlık riskini daha iyi, daha net görmenize yardımcı olur. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.